E?
Bu ekmek değil ki.
Hangisi?
Şu emmi bu ekmek değil bu.
Nasıl ekmek değil?
Vallahi bu ekmek, bu kağıt bu emmi.
Kaldı mı ya?
Vallahi billahi kağıt bak.
Bak.
En kağıdı mı yiyor? Bunda ekmek yok ki bunda. Vallahi billahi bu ekmek değil istersen. Ekmek mi de? Lan emmi bu kağıt gibi ya. Bu ne biçim? Ekmeğin mahına boğulmaz da ne biçim ekmek bu? Vallahi bak kağıt sandım lan ben bunu.
Kağıt mı zannettin?
Hı?
Tövbe yarabbi ya.
Ben bunu pek sevmem be. Vallahi sevmem ben bunu. Yiyin bakayım.
Bir bakayım. Bunun adı ne biliyor musun sen? Ne?
Sirkeniyorum ben bundan ya. Çık bu.